Değerli arkadaşlar, öncelikle bu kanun teklifinin Türkiye'nin gündemine geldiği günden bu yana gerek adliyelerde, gerek sokaklarda, gerek meydanlarda bağımsız savunma adına, hukuk devleti adına mücadele veren, dik duran, güç karşısında eğilmeyen başta baro başkanlarımız olmak üzere 140 bin avukatı buradan selamlıyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, evet aslında bugün yargı sistemi açısından, savunma açısından tarihi bir anı yaşıyoruz ve savunma mesleğini yakinen ilgilendiren bir kanun teklifinin görüşmelerini yapıyoruz. Teklif sahipleri komisyonda özellikle bu savunmayı parçalayan, bölen tasarılarını, tekliflerini çoğulculuk, temsilde adalet sloganlarıyla desteklediler, açıkladılar. Ancak teklife baktığımızda teklif sahiplerinin dediği gibi bu teklifte ne temsilde adalet var ne de çoğulculuk var. Her ne kadar sizler bu teklifinizi çoğulculuk ve temsilde adalet sosuyla süslemiş olsanız da bütün avukatlar, bütün milletimiz sizin niyetinizi çok iyi biliyor. Herkesin bildiği gibi sizin bu teklifteki amacınız kendinize yakın, emrinizde yeni barolar oluşturmaktır. Sarı sendikalar, yandaş televizyonlar, bu zincire bir de sarı barolar eklemek istiyorsunuz. Sizler savunmayı dikensiz bir gül bahçesi haline çevirmeye çalışıyorsunuz. Çünkü siz iktidar olarak bu ülkede hukuk mücadelesi veren, insan hakları mücadelesi veren, demokrasi mücadelesi veren bütün kesimlerden rahatsızsınız. Avukatlardan da rahatsızsınız. Avukatlık kanunun barolara vermiş olduğu hukukun üstünlüğünü savunmak, insan haklarını savunmak görevini barolar ifa ettiği için sizler bu duruştan rahatsızsınız. Onun için bölelim, parçalayalım, yönetelim, yürütmeyle uyumlu barolar oluşturalım diye bu teklifi getirdiniz. Ancak bu teklif yanlış. Değerli arkadaşlar, hukukçular yanlış diyor. 80 tane baro başkanı yanlış diyor. 140 bin avukat yanlış diyor. Ama bu saate kadar siz ısrarcısınız, ısrarınızı da sürdürüyorsunuz.